Seni yerim ya. Sen niye bu kadar bugün sinir bozucu ve mutsuzsun? Ha? Sen niye bugün bu kadar mutsuzsun ha? Senin bugün niye bu kadar canın sıkkın? Sorabilir miyim? Hadi tamam git hadi, seni zorlamayacağım. <laughs> Acayip mutsuz şu an. Kameralara çıktın diye mi? İzin almadık diye mi böyle yapıyorsun? Bugün biraz yüzümüz gülsün istedim. O hayvanların böyle şirinliklerini görelim de yüzümüz birazcık tebessüm etsin istedim. Hayvanların böyle saflıkları, şirinlikleri benim böyle çok yüzümü güldürüyor. Çok mutlu oluyorum. Zaten evde kapandığımız şu günlerde en azından biraz da yüzümüz gülsün. Birazcık böyle ponçik bir şeyler görelim istedim. Bir 30 bin like'da bekliyorum sizden. Aşağılarda bir yerde bir like tuşu var. Ona da basmayı unutmayın. 30 bin like atarsınız diye düşünüyorum. Yorum da atmayı unutmayın. Haydi gelin şirin bir şeyler izleyelim. Sinirli bir kedi. Çok gördüm biliyor musunuz? Köpek döven kedi çok gördüm. Daha tehlikeliler aslında. Ne oluyor? Oha oha!
Hey!
Oha! <laughs> Oha! Bizim Zuzu merdivenden inemiyor, çıkabiliyor. Bu atladı. İyi, kolu falan kırılmadı. Kolları yok değil mi köpeklerin? Bacakları var. Dört bacağı var aynen. Kolu yok. Çok seviyorlar köpekler karı ya. Böyle ilk yağdıkları zaman böyle çıkıyorlar. O kadar mutlular, oynuyorlar, debeleniyorlar. Çok mutlu oluyorlar. Aa bak şuna bak. Böyle küçük köpekler daha böyle tontiş gelmiyor mu size de? Geçirirsin, dikine sok. <laughs> Dikine sok ha. Olmuyor. Öyle girmez o oradan. Aha, korkutacak galiba. Yazık işte, böyle şeylerde sinirleniyorum. Şu hayvanın haline baksana. Ayıp değil mi öyle şeyler yapıyorsun? Aha. Bu da kendine oyuncak bulmuş. Bak bak. Yavrum bu. Açıkmış. Niye bu kadar uğraştın ki? Oha. <laughs> Yuh, düştü. Açık kapı için her tarafı yıktın minik kedicik. Az önce merdivenden atlayan köpek değil mi bu? <laughs> Şimdi de kuyruğunu kovalıyor. Bak. <laughs> Ya abi niye böyle bir şey yaptınız? Yazık değil mi hayvana? Tamam, bu komik bir görüntü ortaya çıkıyor ama yazık. Sakın oradan kayacağım deme. Sakın oradan kayacağım. Ha, kedi için yapmışlar herhalde onu. Onu kedi için yapmışlar herhalde ki öyle rahat rahat. Bu niye her taraftan atlaya atlaya geçiyor? <laughs> Bak her yerden atlıyor bak. Niye böyle yapıyor? O ne? Bu hayvan adı neydi? Kokarca mı? Yok, bu ne bu? Lemur mu bu? Ne bu? Neydi bu ya? Ama çok tatlı bak ikisi de. Birbirine <laughs> dokunuyorlar falan. Aha. Geçemiyor yazık yavrum. Sıkışmış orada. Arkadan bir kaktırsan da <laughs> arkadaki köpek ufaktan bir kaktırsa şey yapacaktı. Çıkacaktı ha. Çok tatlış değil mi ikisi de? Çok tontiş bak. Amcam köpeğini almış. Sallıyor orada. Çok tatlılar. Nasıl bakıyor bak. Nasıl bakıyor? <laughs> Ya hayvana çok üzülüyorum ya. Canı çekmiştir. Anam. <laughs> Sakın atlama oradan, tamam mı? Yürüyor zannediyor herhalde. Kardan tedirgin olmuş herhalde. Ya da mutlu diye mi öyle <laughs> yapıyor bilmiyorum. Yürüyemiyor ama. Yazık, şunun tatlılığına bak.
Oraya mı girmiş o? Oha. Atla. Atla. Abi bir şey soracağım. Belediye havuzu köpeklere serbest mi? Bize koca koca yazıyorlar insanlar girmesin diye Adana'da. Bunlar ne yapmış? Ne bu? Yüzebilsin diye mi acaba? Neydi o bilmiyorum. Ne oldu? Ha, o da istiyor. <laughs> O da istiyor.
Çok iyiydi ya.
Aa,
Give me the beer. <laughs> It's mine.
Türkçe mi konuştu o? Bir dakika.
<laughs> Çok iyiydi ya. <laughs> Çok iyiydi ya. Give me the beer.
Türk herhalde. Sonra yarısını Türkçe yarısını İngilizce söylemiş. Çok tatlı. Uyuyor. Nasıl uyanmaz ya? Nasıl uyanmayabilir? Ne kadar güveniyor. Özellikle yavru köpeklerde böyle şeyler oluyor. Çok güvendikleri için hemen uyanmıyorlar. Aha. O ne yapıyor? Ne yapıyor? Çıkamıyor bak, yazık. Yazık ya. Bak az önceki olay bu galiba. Aynen o kedi mi bu? O köpek miydi? <laughs> Karıştırmış olabilirim. Ama çok iyi değil mi? Bundan almak lazım. Bak bak, kediler tabii suyu sevmiyorlar. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Kediler sudan tedirgin oluyor yani. Köpek için o aslında. <laughs> Yavrusu mu acaba? Yavrusu olabilir. Ne güzel dönüyorsun sen ya. Ha böyle insanı böyle alıp mıncırası gelmiyor mu? Oha, nasıl girdin oraya? Oha. İşte bu kedilerin de böyle yetenekleri var ya. Ne oldu sana? Ha? Ney? <laughs> Yazık. Bak, bu da suyu yakalamaya çalışıyor. Bak köpeği köpek gezdiriyor. <laughs> Tasmasından tutmuş. Gel diyor. <laughs> Abi böyle bir şey hiç görmemiştim ha. Yemin ederim böyle bir şey hiç görmedim. Ben ördeklerden, kazlardan çok korkuyorum abi, net. Bunlar böyle tatlı şu anda ama ben çok korkuyorum. Kovalıyor çünkü. Ben çok korkardım küçükken köye falan, yaylaya falan bir yere gittiğimizde. Koştur koştur geliyor arkandan, çok korkuyorum. Nasıl yatmış baksana. Şöminenin önünde. İşte bu çok kötü bir manzara galiba.
Odin.
Yastık gitmiş.
Stop that.
Yastığı parçalamışlar. Özellikle birkaç köpek bir araya gelince böyle şeyler daha kötü oluyor. Ay nasıl utandı bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya böyle mıncırasım geliyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz? Öpüşüyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ha bak bir o onu ağzını ısırıyor. Bir onun ağzını ısırıyor ha. İşte eğitimli köpek dediğin böyle olur bak. Evi temizliyor, görüyor musun? Kedi tasmaları, bu arada kediler tasmalardan çok kolay kurtulabiliyor. Gene dikkat etmek lazım. Ha, aynada kendini görmüş. <laughs> Mutlu mu, sinirli mi? Mutlu galiba. Kuyruğu böyle sürekli oynuyor. Kesin sinirlenecek ha. Gülüyor mu? <laughs> Gülüyor mu? Bak bak. <laughs> Hayvana çok ters bir şey. Yani düşünsene, hareket ediyorsun, o koştuğunu zannediyor, böyle böyle yapıyor herhalde. Taciye benziyor. Bunun cinsi neydi ya? Fransız Bulldog mu bu? Ne bu? Ağlıyor. Ağlıyor. Dışarı çıkmak istiyor galiba. Çok mutlu ya. <laughs> Acayip mutlu baksana. Ama o bitkiler o kadar mutlu değildir yani. O bitkilerde sıkıntı olur. <laughs> Ne yaptı o? Ne yaptı? Bir şey gördü o, atlıyor onun üstüne. Ne gördü o? Oha oha. Ha, topa atlamış. Şunun şu rahatına bakar mısınız? Bende yok böyle rahatlık ya. Yapma diyor, yapma işte. Yapma. Hoşuna gitmiyor hayvanın. Yapmasana ya. <laughs> Sinirleri bozuluyor. Birisi onun suratına böyle gelse üf diye üflese onun da siniri bozulur yani. Niye hayvanlara böyle şeyler yapıyorsunuz? Şunun şu tatlılığına bakar mısınız ya? Ayağını falan ısırıyor. Benim de onu böyle ısırasım geliyor. Bak bakışa bak. Bakışa bak. Anam yavru köpekler. Ya böyle böyle hakikaten böyle ısırasım geliyor ya. Şunun şu yiyişine baksanıza. Ne bu? Tavşan mı bu? Tavşan herhalde. Maydanoz diyor. Ağzına bak. Ne kadar tatlı. Çok tatlı. Kamera niye çalışmıyor? Kamera kapanmış. Dur. Dur, kamerayı açıp geliyorum, bekleyin. Ne oluyor? <laughs> Ne olduğunu anlayamadım ben. Ne yaptığını bilmiyorum. <laughs> Amacı ne olabilir? Ama çok tatlı duruyor. İşte kediler köpekler böyle birlikte dost oluyorlar ya, benim çok hoşuma gidiyor. Hani aynı evde yaşıyorlar ve böyle ikisi de böyle birbirlerini çok seviyorlar, çok hoşuma gidiyor. Bak o yatışı gördün mü? Direkt gitti onun üstüne yattı. Bak. Şuna bak ya. Zuzu da böyle yapıyor. Bir şey anlayamadığı zaman böyle Zuzu hadi gidelim. Böyle, sanki kafasını <laughs> çevirince anlayabilecek gibi. Oha, Jenga oynayan köpek. <laughs> Jenga oynayan köpek olur mu ya? Harbi oynuyor. Harbiden oynuyor. Yavru kediler böyle ilk doğdukları zaman o kadar tatlı oluyorlar ki, yani yavru kediler, köpekler. Sadece kediler de değil, böyle böyle çok acayip tatlı oluyorlar. Özellikle böyle ilk yürümeye falan başladıklarında. Ha. Çok tatlı bir görüntü ya. Çok tatlı bir görüntü. Ben bütün video boyunca çok tatlı dedim biliyorum. Çok tatlı dedim ama hakikaten çok tatlı. Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Benim böyle yüzüm güldü fark ettiyseniz. Aşırı böyle hoşuma gidiyor. Hayvan videoları işte böyle veya hayvanlarla geçirdiğim vakit aşırı hoşuma gidiyor. Siz de eğlendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi 30.000 like atarsanız çok mutlu olurum. Ay.
Geçirdiğim zaman videolarını bile izlemek beni acayip mutlu ediyor. Onların o şirinlikleri, doğallıkları beni çok mutlu ediyor. Siz de eğlendiyseniz ve mutlu olduysanız like ve yorum atmayı unutmayın. 30.000 like atarsanız dediğim gibi çok mutlu olurum. Yorum da atmayı unutmayın. Benden sonra gelen videoları da izlemeyi unutmayın. Hiçbir şey unutmayın abi. <laughs> Hiçbir şey unutmayın. Benden sonra videolar gelecek. Onları da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.